Arkadaşlar aranızdan üç kişi Aybüke'nin telefon numarasını vereceğim. O da izin verdi zaten. O zaman kendine çok iyi bak Aybüke.
Görüşürüz Burak.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Kısmetse Olur'daki Aybüke ile WhatsApp'tan konuşacağız. Ve daha sonrasında Aybüke'yi görüntülü arayacağım. Bakın bugünkü videomuzda neler yaşayacağız gerçekten merak ediyorum. Ve bu video sizlerden tamı tamına bin like bekliyorum. Eğer ki bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenenlerden üç kişiye Aybüke'nin telefon numarasını vereceğim arkadaşlar. Ve yorumlara Aybüke yazan herkese kalp atacağım. Kısmetse olur videoların devamlı gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda kendinizi belirtin. Neyse o zaman sazı bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda WhatsApp'ımıza girdik. Gördüğünüz gibi Aybüke çevrim içi ve hemen merhaba diyerek başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda merhabamız dedik. Bakalım mesajımızı görecek mi? Oğlum mesaja bakmıyor. Acaba hiç bakmaz mı lan? Eğer bakmazsa var ya gerçekten çok üzülürüm biliyor musunuz? Bakın hala bakmıyor. Hala bakmıyor. Aha gördüm. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şu anda Aybüke mesajımızı gördüm. Merhaba dedi. Nasılsın Aybüke? Bir dakika yazamadım. Bunun ismi ne kadar zor. Hiç Aybüke diye bir tanıdığım olmamıştı arkadaşlar. Bu Aybüke ismi galiba çok fazla kullanılmıyor. Evet. Nasılsın Aybüke dedim. Bakalım bize ne yazacak. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım engelleyemeyiz arkadaşlar. Önce WhatsApp'ta konuşmak istiyorum. Daha sonrasında izin alacağım ve onu görüntülü arayacağız. Bakalım bunları kabul edecek mi? Bu arada gördüğünüz gibi Ay- Aybüke'nin profil resmini, profil resmini bir göstereyim size. Bakın arkadaşlar profil resmi bu şekilde. Vay vay vay. Numaramı nereden buldunuz acaba? Boş ver arkadaşlar, boş ver diyorum. Ve şöyle bir komik bir emoji attım arkadaşlar. Oğlum inşallah kızmaz ya. Ben bu numarayı arkadaşlar bir tane sosyal medya e, kullanan arkadaşımdan aldım. Sosyal medyada birbirleriyle takipleşiyor bunlar Aybüke ile. Pekala diyor. Ne istiyorsun? Seninle konuşmak. Arkadaşlar bu arada Aybüke'yi az sonra e, internette gördüğüm, yani sık gördüğüm soruları soracağım. Sizin de Aybüke'ye sormak istediğiniz sorular varsa onları yorumlara yazın. Ben de onları Aybüke'ye sorayım. Evet dinliyorum diyor. Ee, seninle konuşmak demiştim, dinliyorum diyor. Ne bilmek istiyorsun? O zaman soruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar internette çok fazla gördüm şunu. Tolga ile tekrardan barışacak mısınız? Tekrardan barışacak mısınız? Arkadaşlar bakın sorumuzu sorduk. Şöyle bir soru işaretimizi de atalım. Şu an var ya gergin dakikalar başladı. Acaba ne yazacak? Vallahi heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Şu an çevrim içi yazıyor. Her şey yolunda gidiyor şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Bilmiyorum, beni çok üzdü diyor. Hmm, üzüldüm. Ben de üzüldüm ya. Arkadaşlar o zaman yeni sorumuzu sorayım mı? Yeni sorumuz ne biliyor musunuz? Bak şu an bekle yazsın bir. Ya diyor. <laughs> Aa, baksanız arkadaşlar o bile heyecanlandı. Oğlum şu attığı emojiye bakın ya. Arkadaşlar yeni sorumuz Sedat gerçek hayatta da bu kadar yakışıklı mı? Bunu internette çok fazla gördüm arkadaşlar. Böyle TikTok'ta falan dolaşıyordum arkadaşlar. Böyle bu tarz kısmetse olur videolarını çok fazla gördüm. Bunlara hatta Aybüke Insta, e, Instagram'da pardon, TikTok canlı yayında falan böyle bu, bu soru çok fazla geliyor. Sedat gerçek hayatta da bu kadar yakışıklı mı? Yakışıklı mı? Bir dakika, soramamışız. Yakışıklı mı? Ya oğlum böyle bir saçma soru mu olabilir? Hani kamera karşısında bir insan nasılsa gerçek hayatta da ona çok yakındır yani. Hani kamera karşısında çok yakışıklı bir, gerçek hayatta çok tipsiz değildir. Sadece çok yakışıklı değildir ama biraz yakışıklıdır, anladınız mı? Mesela ben şu an gördüğünüz gibi yakışıklıyım. Gerçek hayatta daha, daha da yakışıklıyım. <laughs> Evet. Bence değil ya. Herkes beğeniyor ama diyor. Ben maço sevmiyorum diyor. Arkadaşlar Aybüke'den olay sözler. Ben maço se- sevmiyorum diyor. Oğlum nasıl böyle bir şey der lan? <laughs> Herkesin tipi başka, doğrudur yani. Değil mi arkadaşlar? Herkes yani bu Sedat maço tip aslında bunun dediği gibi. Yani o tarz erkek sevmiyordur Aybüke. Belki kumral erkek falan seviyordur. Renkli gözlü erkek seviyordur. Değil mi? Yani Burak Özçivit gibi erkek olabilir veya karşı tarafta Kerem Bürsin gibi turuncu saçlı biri olabilir. Yani öyle değişik değişik herkesin beğenisi farklı oluyor. E, evet aynen öyle diyor. Şimdi arkadaşlar yeni sorumuza geçiyoruz. Bu sefer ses kaydı atayım mı arkadaşlar? Atıyorum. Evet Aybüke, şimdi son sorumu soruyorum. Cansel'le Oğulcan birbirini hak ediyor mu? Bakın arkadaşlar yeni sorumuzu sorduk. Ses kaydı attım hatta. Bakalım ne yazacak. Aha, gördü mesajı. Gördüm. Evet, ne yazacak, ne yazacak? Evet şu an yazıyor arkadaşlar. Oğlum ne yazacak? Çok heyecanlandım ha vallahi bak. Hak etmiyorlar diyor lan. Oha. Arkadaşlar bakın olay sözler Aybüke'den. Bak şu an yazıyor. Yazıyor, ne yazacak acaba? Gergin dakikalar. Oğulcan çok sert ve gıcık diyor. <laughs> Oğlum ya şu, şu dediklerini hiçbir yerde göremezsiniz. Canlı yayınlarda bile söylemez bunu arkadaşlar. O yüzden bu videoların devamlı gelmesi istiyorsanız mutlaka videomuzu beğenip yorumlara da yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben bunların devamını çekerim. Cansel çok gevşek, çok rahat hareketleri. Twerk yapmasından <laughs> anlamışsındır diyor. <laughs> Evet evet ya. Evet evet ya. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Aybüke'de gerçekten olay sözler. Bu sözleri sadece bu YouTube videosunda görebilirsiniz. Evet şu an yazıyor. Durduk yere twerk yapılmaz yani. Haklısın ya. Tabii ki öyle olmaz. Arkadaşlar bu arada bu e, Aybüke daha önce çakal dövmesi yaptıran kız olarak tanınmıştı. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama burasına falan çakal dövmesi yapmıştı. Ve şimdi çakaldan daha ünlü oldu. Bu gerçekten çok <laughs> garip bir olay değil mi? <laughs> Evet, tabii ki öyle olmaz dedim arkadaşlar. Şimdi yazıyor ve ben artık yavaştan bu görüntülü arama kısmına geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet ben sevmiyorum tavırlarını diyor. Peki Seni görüntülü arayabilir miyim diyorum arkadaşlar. Şöyle soru işaretimizi de koyalım ve attık. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi seni görüntülü arayabilir miyim dedim Aybüke'ye. Bakalım Aybüke'nin cevabı ne olacak? Evet bekleyelim bakalım. Seni görüntülü arayabilir miyim Aybüke dedim. Yazıyor şu anda. Oğlum şu an yazıyor. Hanım olabilir diyor. Cidden mi? Cidden mi dedim. He. Yok ya arama. Oğlum bu ne alaka? He diyor yani cidden evet demiş oluyor. Yok ya arama diyor. Niye ya? Arayacağım işte. Arkadaşlar bakın arayacağım diyorum istemiyor. Tanımıyorum bile diyor. Kimsin falan diyor. Arayayım valla. Bir dakika. Arayayım valla dedim arkadaşlar. Şu an mesajımızı <laughs> attık valla. Arkadaşlar beklemedeyiz. Evet mesajımızı görüntü attı şu anda. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Niye görüntü atıyorsun bana? Bakın mesajımızı attık arkadaşlar. Yazıyor şu anda. Hayır diyor. Arıyorum. Aç lütfen. Arkadaşlar bakın arıyorum aç lütfen dedim. Bakalım Aybüke açacak mı? Oğlum seni görüntülü aramak için yani takipçilerime göstermek istiyorum bu görüntüyü. Sırf bunun için ne yollardan geçtim biliyor musun Aybüke? Neyse arkadaşlar ben yavaşça WhatsApp videosunu kapatıyorum. Aramayı deniyoruz bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar şu an FaceTime'e girdim ve Aybüke'yi görüntülü arıyoruz. Bak bak. Evet şu an çalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Aybüke görüntülü aranıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle şu şekilde göstereyim size. Bakın odaklıyım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aybüke şu anda görüntülü aranıyor. Bakalım Aybüke telefonumuzu açacak mı? Şu an merakla bekliyoruz arkadaşlar. Bakın. Ekran videosunu da kapattım az önce. Lan ne oldu? Kapattı mı? Ha kapatmadı. Ben yanlışlıkla WhatsApp'a geçmişim. Bakın arkadaşlar hala çalmaya devam ediyor telefon. Evet Aybüke acaba telefonu açacak mı? Şu an telefon çalıyor. Bakalım telefonumuzu ne zaman... Ay, oğlum açmadı. Tekrardan arıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri ara dedim. Bakın tekrardan arıyoruz. Sen açana kadar seni arayacağım. Oğlum niye açmıyorsun? Takipçilerime göstermek istiyorum bu anı. Ayıp ediyor vallahi arkadaşlar. Saçım da hep dağılmış ya. Şuna bakar mısınız? Ne kadar dağınık bir saçım oldu. Evet arıyoruz. Hala açmıyor. Arıyoruz ama açmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Telefon çalıyor öyle boş yere çalıyor. Oğlum daha yeni WhatsApp'ta telefonun başındaydın. Niye açmıyorsun? Bari kapat yüzüme değil mi? Hani yüzüme kapatsa anlayacağım ama açmıyor. Vallahi bak bizi çok üzdü gerçekten. Canlar bu arada bu videoda devamlı gelmesi istiyorsanız mutlaka videomuzu beğenip yorumlara da Aybüke yazmayı unutmayınız. Bunları yapanlardan üç kişiye Aybüke'nin telefon numarasını vereceğim. Mutlaka bunları yapın. Bakın kapattı arkadaşlar, tekrar arıyorum ben. Görüyor musunuz? Kapattı. Tekrardan arıyorum. Bak şu an hala devam ediyor. Açtı. Arkadaşlar lan Aybüke orada mısın? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Aybüke açtı, kendini göstermiyor. Aybüke orada mısın?
Evet buradayım ne?
Aha, arkadaşlar duydunuz mu? Aybüke evet buradayım ne var dedi. Ya telefonumu iki saattir niye açmıyorsun, konuşsana.
İşim vardı.
İşim vardı diyor bir de ya. Peki sana birkaç soru sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Senin telefon numaranı izleyicilerimden üç kişiye verebilir miyim Aybüke?
Neden vereceksin?
Neden vereceksin diyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Çünkü benim izleyicilerim de bilmesi gerekiyor.
Ve bunun karşılığında ne alacağım?
<laughs> Hiçbir şey almayacaksın.
Biz boşa çalışmıyoruz.
Aybüke orada mısın?
Evet, buradayım.
Tam telefon numaramı söylüyorum izleyicilerime.
Peki senin çıkarın ne olacak?
Benim çıkarım yok. <laughs> İzleyicilerime faydam olacak. <laughs> Olur mu?
Tamam, ver.
Ne?
Tamam, verebilirsin.
Arkadaşlar aranızdan üç kişi Aybüke'nin telefon numarasını vereceğim. O da izin verdi zaten. O zaman kendine çok iyi bak Aybüke.
Görüşürüz Burak.
Hoşça kal. Arkadaşlar yüzüne kapattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir video oldu. Aybüke yani telefon Aybüke telefon numarasını sizlere vermeme izin verdi arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız zaten dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'e kalın ve bay bay.